Cihan nereye gidiyorsun? Durur musun?
Seni hiçbir yere göndermiyorum.
Neyin peşindesin Cihan?
Aranızdaki ilişkiyi merak ettim.
Eline sağlık oğlum. Ne zaman defolup gidiyorlar?
Ben kalmasını söyledim Hançer'e.
Sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun ya? Ben o kadın yüzünden kovuldum. O kadın kalacak, ben gideceğim öyle mi?
Sakladığımız bir şey var demişsin.
Evet.
Sakladığımız bir şey var.
İyi ki geldin Sıla. Sıla. Bana umudumu geri verdin.
Ne zaman istersen oğlunu görmeye gidebilirsin.
Sağ olun Cihan Bey.
Ne söyledin Cihan'a?
Vallahi dayanamadım, her şeyi söyledim.
Gelin yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.